Gençler başarılar. Kaynağı bilinen bir soruya yorum yapmaya çalışacağım. Antonio GUTİERREZ Hoca'ya ait bir soru. Soruda açı dağılımına baktığımızda 10, 20, 30 verileri var. Gösteriniz, kanıtlayınız. X açısı 80 derecedir diyor. Birçok çözüm yapılabilir ama en kolayını buraya kurmaya, görmeye çalışayım. Şu taradığım üçgenlere dikkat çekmek istiyorum. Şu boyadığım üçgene. AOC üçgenine dikkat çekmek istiyorum. Burada dikkat ederseniz 20 ve 10 var açılarda. Peki 20 ve 10'un toplamı özel bir açıyı gösteriyor bize. Onu şurada yapmaya çalışayım. 20 ve 10'un toplamı özeldir. Bunu iki katıyla çarptığımız zaman işte tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgeni, iki eşkenar üçgeni kurabiliriz. Dileyenler AOC'yi katlasın. AOC üçgeni katlanır. Eksen olarak, simetri eksen olarak AO'yu almak istiyorum ben. Yani AO'ya göre katlayabilirsiniz. Dileyen bunu yapabilir. Ama dileyen şunu da yapabilir. Tepe açısı 40 derece olan bir ikizkenar üçgen kurabilir. Neden burada? Çünkü en uzun kenar AC'dir. Yani AB'nin AC'den küçük olduğunu biliyoruz biz. O halde biz AC eşittir AK olacak şekilde AB'yi uzatarak bir ikizkenar üçgen kurabiliriz. Onu çizerek yapmaya çalışayım. Şu şekilde AB ışını yeterince uzattım. Amacım burada tepe açısı 40 derece olan bir ikizkenar üçgen kurabilmek. Şöyle tahmini bir çizim yaptım. Buraya da K ismini verdim. O halde şu ışının fazlasını artık siliyorum. Peki biz madem 40, 70, 70 üçgeni kurduğumuza göre onu buraya yazmaya çalışıyorum. 40, 70, 70 üçgeni kurduk. Dolayısıyla şu kırmızıyla gösterdiğim eksene dikkat edelim şimdi. Şu eksen, yani AO ekseni artık açı ortaydır, simetri doğrusudur, yüksekliktir, kenar ortaydır. Bu O noktasının K'ya ve C'ye uzaklıkları eşit olacağından dolayı o halde onu renklendirmeye çalışıyorum. O'nun C'ye uzaklığı kaç birim ise, hatta onu biraz daha koyu bir renkle yapmak istiyorum. O'nun C'ye uzaklığı ile O'nun K'ya uzaklığı eşittir. Buradan artık O, K, C eşkenar üçgen olur. Bunu nereden görüyoruz? Eşlikten görüyoruz. Şurası artık 10 derece olmuştur.
Peki 2 tane 10, 2 tane 20'nin toplamı 60 yaptığından dolayı buraya biz artık 60 yazabiliriz. Konkav dörtgenden. Dolayısıyla burası da zaten ACK açısı 40'ı 70'e tamamlayan açı 30 olduğundan dolayı burayı da 30 yazabiliriz. Şimdi şuna dikkat edelim özellikle. Şu yeşil doğruya dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. Bakınız CB ışınına bakalım. Bu CB ışını, CB doğrusu bu defada mavi üçgende simetri doğrusudur. Açıortaydır, kenar ortaydır. Dolayısıyla artık B'nin K'ya uzaklığıyla B'nin O'ya uzaklığı da eşit olmuştur. Onu da biraz daha koyuyla çizmeye çalışıyorum. Renklerin diliyle işte dilimizden anlamayanlar için. Burada kısacası O, B, K, C deltoid olmuştur. Onu da buraya yazmak istiyorum. O, B, K, C deltoid olmuştur. Kısacası artık deltoid bilgilerinden, özel açı bilgilerinden, ikizkenar üçgen bilgilerinden hangisini kullanırsak kullanalım. Şuradaki açı 10 derece olmuştur. Dolayısıyla buradaki sarı bölgedeki açı da x açısı da artık 80 derece olmuştur. Çünkü burada işte 90, 10 diye bir dik üçgen vardır. Taban açılardan birisi 10 derece, dar açılardan biri 10 derece. Diğer dar açılar artık 80 olmak zorundadır. Böyle düşünebiliriz. Ya da buraya işte 2 10'un toplamı 20 yapar. Oradan gidebiliriz. Ne istediğimiz yerlerden az rahat ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Sizler de başka çizimler yaparak çözüm arayabilirsiniz. Başarılar.